Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı kariyer açılımınızla buradayız. Aynı anda Kasım ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destekleyici mesaj alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı Kasım ayı kariyer mesajlarını, destekleyici mesajlarını da aldım, kabul ettim. Şimdi burada çok güçlü bir ilerleyiş var canlar. Fakat bütün mesele burası. Şimdi fakat burası tek başına tüm kariyer yolculuğunuzu yaşamın içerisinde pek çok alanda bizi e, bir yere sıkıştıracak bir zihin yapısı var burada. Sabote edebilecek bir e, oluş biçimi var aynı zamanda. İzah ediyor olacağım. Yani e, şimdi oraya dikkat edelim. Yolculuğun başında olan dostlara hitaben söylüyorum. Zaten yolculuğu tamamlamış veya buradan özgürleşmiş, adım adım ilerleyenler neden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Onaylanmış hissedeceksinizdir. Ama yolculuğun halen bu kısmında olan dostlarımızın buraya dikkat etmesi gerekecek. Çünkü burası tek başına sizi kariyer yaşamınızda bir oluşum, bir döngünün içine, kutuların içine sıkıştıracak bir zihin yapısı. Sahtekar zihin var burada. Sizi oyalayan bir zihin var. Gitmeniz gereken esas yoldan sizi koparan bir zihin var. Gerçeklerin üzerine sürekli kılıflar geçiren bir zihindir bu. Bir şeyleri işte savsaklıyorsunuzdur, erteliyorsunuzdur ya da görmezden geliyorsunuzdur, geçiştiriyorsunuzdur ya da bir yerlere kestirmeden ulaşmaya çalışmanızı sağlar falan filan. Sahtekar, zaman hırsızı, enerji hırsızı zihin var burada. Şimdi buradan özgürleştiğiniz ölçüde yalnız yol inanılmaz güçlü bir şekilde başarıya açılıyor burada. Şimdi en önemli mevzu burada burası. Ön teker burası. Buradan özgürleştikten sonra araç burada e, yola koyulmaya başladı. Nedir burası?
Yüreğinizi katarak adanmışlıkla yaptığınız, çok büyük bir sevgiyle, aşkla yaptığınız yaratım, üretim, inşa alanı. Yani böyle sentetik değil, plastik değil burası ya da işte şunu yapayım da en azından şuyumu karşılarım, şunu yapayım da bilmem kim tarafından onaylanırım falan, öyle bir alan değil burası. E, halen seçim yapmayanlar için seçimlerinizi buna göre yapmanız gerekecek burada, böylesi güçlü bir başarıyı tesis edebilmek için. Ne yapsaydım ruhuma huzurlu ve doygun hissettirirdi. Ne yapsaydım akışa ve teslimiyete geçerdim. Ne yapsaydım günün nasıl geçtiğini anlamazdım. Zaman su gibi akıp geçerdi ve ben, e, günü yetersiz bulurdum. Ne yapsaydım akşam başımı yastığa huzurla, mutlulukla koyar ve ertesi gün o işi, o yaratımı açığa çıkarmakla ilgili, e, mutlulukla, huzurla, heyecanla uyurdum. Şimdi ondan sonrası zaten kendinizle hizalandınız burada. Burada sadece hizmete, amaca, işte o alana odaklısınızdır. Yani burada kaygı yoktur, huzursuzluk yoktur, işte imaj kaygısı yoktur, efendim ya da başarısızlık kaygısı yoktur, e, ya da bolluk bereket, kese bereketi kaygısı yoktur. Çünkü e, tamamen, e, bir alanla bütünleştiniz orada. Sizin yüreğinize uygun bir alanda çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu alanda istikrarla ilerlemek gerekliliğini görüyoruz burada. Biraz sabır, biraz istikrar, sükunet, süreç yasası. Yani böyle hızlı hızlı aceleci tutumlarla ya da çok fazla varsayımlarda bulunarak olacak mı olmayacak mı, ya olmazsa ya başaramazsam, öyle şeyler yok. Burada tamamen, e, süreç yasasıyla ve, e, alan açarak ilerliyorsunuz hedefinize doğru. Çünkü olması gereken zamanda, olması gereken şekilde çok güçlü bir şekilde kökleneceğini bütün bu alanın yüreğinizde biliyorsunuz. İtimadınız çok güçlü. E, dolayısıyla istikrarla hedefinizle ilgili organize bir şekilde, e, ilerliyorsunuz burada. Yavaş ilerlerim ama yarışı kazanırım duygusu hakim. Bu mottoyla ilerliyorsunuz. Peki ondan sonra yalnız burada neler görüyoruz? İki tane erginlik boyutu görüyoruz. Bunlar sizin açığa çıkarıp, ya halihazırda belki bazıları bunları gerçekleştirdi ya da bazılarının açığa çıkarabilecek olduğu enerjiler olarak burada projeksiyon tutuluyordur. Lisan güçlü, zihin aktif. Aynı anda birkaç projeyi birbirine dolaştırmadan çok güçlü yürütecek aktif analitik zihin var burada. Ee, güçlü bir iletişim var. Bilgelikle dolu, farkındalıkla dolu bir iletişim var. Ayrıca yenilikçi ve özgürlükçüsünüz. Sahtekar zihin, sabotajcı zihin filan sizi asla ele geçiremez burada. Ayrıca insanlara çok yerli yerinde, e, bilgi aktarabilecek bir bilgeliğiniz var. Danışmanlık, mentörlük yapabilecek bir bilgeliğiniz var burada.
Bu anlamda kendinize yatırım yaptığınız için açığa çıkan erginlik seviyelerini görüyoruz burada. Mentörlük, danışmanlık, öğretmenlik, yaşam koçluğu, bütün bunları yapabilir bireyler burada ya da içerik üreticiliği, içerik üreterek bilgiyi aktarmak ya da kitap yazmak, bütün bunlar olabilir. Burada lisan gücü var ve aktif analitik zihin var. Böyle dediğimde sizin için nerede, hangi alanda yer buluyorsa yüreğinizde, orada böylesi güçlü, basiretli, anlaşılır, efektif ve bilge bir e, iletişime sahipsiniz artık. Başarı. İki tane başarı. Minör, majör. Artık tutkuyla çıktığınız, hevesle, coşkuyla çıktığınız ve iradeyle çıktığınız bir yolculukta istikrarı hiç yitirmediğiniz için ulaştığınız güvenli alan var burada. Sağlam temeller üzerine oluşmuş bir çatı var artık. Stabil alandasınız. Burası kutlama, başarı, zafer, İlkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, güzel ilişkiler, projeler yeşerecektir burada. Burası ise yani tarottaki en büyük mutluluk ve başarı kartlarından biri. Burası artık ben alanınızla ilgili tam bütün eksiksiz dengede hissettiğiniz, kendi kişiliğiniz, karakteriniz, özünüz, anlamlarınız, hedefleriniz, amaçlarınızla ilgili tam bütün eksiksiz hissediyorsunuz. İç huzuru var burada, özgürlük var. Her şey belirgin, ışık altında ve sıcacık hissediyorsunuz yaşamın içerisinde. Hem başarılı bir oluşu hem de başarılı bir döngüyü deneyimliyorsunuz. Bütün mesele buradan başlıyor. Burayı geride bırakarak buraya odaklandığınız ve istikrarla ilerlediğiniz sürece gelişerek, değişerek, dönüşerek gittikçe yüksek frekanslı bir oluşa evrildiğinizi ve başarıya ulaştığınızı görüyoruz burada. Artış, işte zaten ne oldu? Resmen buradaki kontrastı görüyoruz değil mi? Burası işte maskenin arkası burası. Şimdi artık canlar, maskenin ardındakini pırıl pırıl güçlendirme zamanı geldi. Taktığınız maskeleri bir kenara bırakın. Hangi maskelerin ardına saklanıyorsunuz? Buraya dikkat edin, oldu mu? Mesela size hizmet etmeyen bir kariyer vardır ama işte imaj kaygısıyla o hiz-, size hizmet etmeyen kariyerin arkasına saklanıyorsunuzdur burada. Ya da güvensizlik vardır, itimatsızlık vardır, özgüven, özdeğer eksikliği vardır. Dışarıya karşı kuyruğu dik tutuyorsunuzdur ama e, içeride E, o güvensizlik, özgüven, özdeğer eksikliği olduğu sürece bu maskenin hiçbir manası yoktur. Hiçbir katkısı yoktur size. Sizi sadece bir oluşta oyalar. Buradan özgürleşmeniz gerekiyor. Artık maskelerin ardındaki pırıl pırıl açığa çıkmaya hazır burada.
Şimdi burada ondan sonra artış döngüsü deneyimlenecek elbette ki. Öyle değil mi? Görüyoruz zaten burada. Yeterince açık. Siyah, beyaz kadar iki ayrı yol var burada. Ve bütün kartlar sizi destekliyor. Bu ikisinin üstesinden gelin lütfen. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.